Buz gibi dondum. Neredeyse soğuktan bayılacağım. Bayılacağım. Burası. Şuraya girip ısınmam gerekiyor. Şuraya bir yere girip ısınmam gerekiyor. Dondum. Oh be. İliklerime kadar dondum. Ayaklarıma kadar dondum var ya. Şuraya doğru ilerleyeyim bakayım. Merhaba, merhaba. Aa, burada kitap okuyabileceğim kitaplar var. Okuyabileceğim kitap. Lan kırdım yanlışlıkla. Neyse şu elmayı alırsam. Hop hop. Arkadaşlar dışarısı o kadar soğuk ki içeriye girdim üşümemek için. Gerçekten burası çok harika ve sıcak bir yer. Burada da toplantı mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ben nereye geldim? Burası neresi? Aa, chest buldum. Açayım bakayım. Aa, içinde hiçbir şey yok. Ama dışarı çıkmak da istemiyorum arkadaşlar. Dondum ya. Uf. Harbiden var ya çok soğuk arkadaşlar. Ben burada hayatta kalmam için ya bir ev inşa etmem lazım. Kardan adam mı geliyor lan? Karlar ülkesinde bir gün. Karlar ülkesinde bir zamanlar bir tane çocuk varmış. Bu çocuk arkadaşlar böyle yürüyormuş işte. Ve bu çocuk böyle yürürken bir anda etraf kararmış. Benim acil bir yere girip ısınmam gerekiyor. Nereye girsem? Şu dağların arkasından bir yere gidebilir miyim acaba? Burada böyle bir yer var. Hemen giriyorum ve burada bir tane... Vay, buraya hemen girelim. Vay. Burada hayatta kalabilirim işte. Buraya bir tane yatak atarsam ben burada 100 gün ya da 90 gün yaşayabilirim arkadaşlar. Ya da 80 gün. 80 gün iyidir. Burada 80 gün yaşayabilirim. Ama yatağımız yok. Yatağımız yok arkadaşlar. Ama böyle bir şeyim var. Bu neymiş? Vay, dürbünüm var arkadaşlar bir tane. Bakayım. Bir de böyle bir şeyimiz var. Ölümsüzlük totemi ve dürbünümüz var. Bu harika bir şey. Ama karlar ülkesinde bunlar ne kadar işe yarar bilmiyorum. Hemen dürbünümüzü kullanmayı deneyelim. Oo! Bununla uzaklara bakabilirim. Bu benim işime yarar. Evet. Karlar ülkesinden kaçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Tavşan gel beraber kaçalım. Burası çok soğuk. Donuyorum tavşan. Dondum. Birazdan. Oo. Bunu sevdim. Hop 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 hop. Karlar ülkesinden kaçmam lazım. Kaçamıyorum. Aa, o ne? Orada bir şey gördüm arkadaşlar. Hemen dürbünümüzü açalım.
Oo, tek bir blok var. Sanırım oraya gidersem bu dünyadan kurtulabilirim. Sanırım bu soğuk dünyadan, bu iğrenç soğuk buz gibi dünyadan kurtulabilirim eğer oraya gidersem. Nerede lan? Lan kaybettim. Nerede? Lan ha, burada. Evet. La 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 la. Var ya, bir sürü kar yağıyor. Sanki şu an hava eksi 50 derece arkadaşlar. Ve yazın tam ortasında bu videoyu çekmek benim için çok şanslı hissettiriyor. Neyse, buranın girişi neredeydi? Oraya gidelim tekrardan. İçeride illaki bir şeyler vardır. Bu dürbün... Bir dakika. Buraya bir girelim mi? Ya da vazgeçtim hemen. Tavşan gel şuraya girelim. Sen de üşümüşsündür. Tavşanlar soğukta duramazlar arkadaşlar. Hava gerçekten buz gibi. Ben dondum ya. Uf. Üstüme de kalın bir şeyler giyinseydim. Baksanıza çırılçıplağım arkadaşlar. Bir tane üstümde kapşonlu var sadece. Başka hiçbir şey yok. Tavşan. Lan. Tavşan. O ne lan? Arkadaşlar ayı var lan. Ayı. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama kutup ayısı lan hem de. Hem de kutup ayısı. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Hemen girelim buraya. Oh be. Şu anda güvendeyim. Dışarıda kutup ayıları vardı arkadaşlar. İnanılmaz ya. Şimdi ben de buradan hemen bir yatak gibi bir şey bulmam lazım. Bu yatak mı? Burada uyuyamam. Burada uyuyamam. Bakayım. Burada da uyuyamam. Hayır, burada da uyuyamam. Arkadaşlar ayı geliyor bu arada. Ayı burada arkadaşlar. Merhaba. Ananı avradını. Buraya gelemez arkadaşlar ama büyük ihtimalle değil mi? Yani buraya gelemez değil mi? Ya gelir mi bilmiyorum. Gelirse arkadaşlar gelmesin ya. Neyse biz yatacak hemen bir yer bulalım. Nerede yatabilirim? Nerede? Arkadaşlar ayı burada, hala burada. Ne var lan? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Aa, ölümsüzlük totemi istiyor. Bunu benden istiyorsun demek. Bunu sana vermeyeceğim ama. Bu neymiş? Kitap aldım bir sürü. Bunu da alalım. Heh. Bu ne lan? Arkadaşlar burada çok farklı farklı şeyler var. Dokuma tezgahıymış burası. Dürbünü koyabiliyor muyum? Dışarısı çok soğuk. Dışarı çıkmak istemiyorum. Hayır.
Burada eğleneceğim. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Gidip ayının yanına bir bakalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Hava da çok soğuk. Belki de karlar erimiştir diyecektim. Sizce erir mi bu karlar ya? Seslere bakın ya. Dondum ya. Hemen içeri giriyorum ya. Çok soğuk, çok soğuk. Yok abi. Arkadaşlar sanırım ayı geliyor. Arkadaşlar sanırım ayı geliyor. Ayı. Ayı. Ayı neredesin? Arkadaşlar. Lan ayı zannettim seni. Bir an ayı zannettim seni. <laughs> Ayı nereye gitti lan? Ayı kayboldu. Ellerim dondu ya. Şu dürbünü tutmayacağım. Oh. Oh be. Hemen girip. Lan lan arkadaşlar ayı burada. Ayı burada. Arkadaşlar. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Ben gaza geldim. Ben gaza geldim. O ayıya gidip gerçekten bunu yapacağım. Çünkü ben pes etmeyen bir canlıyım. Hadi ayıya dalalım. Ayı. O zaman arkadaş olalım kanka. Yani bir şey yapmıyorsun sen bana. O zaman arkadaş olalım. Hadi gel. Hadi gel eve gidelim. Bak şurada bir yer var. Bak burada kırmızı bir yer buldum. Ne dersin? Hadi kanka. Gel hadi gel gel. Gidelim. Arkadaşlar küstü ya. Küstü ya. Neyse ben şuraya gideyim. Burayı merak ettim gerçekten. Bu arada hava hala çok soğuk. Burada hayatta kalabilirim belki. Var ya ayı bir şey yapacak zannettim. Ayı hiçbir şey yapmadı. Kendi başına dolanıyor oralarda. Niye dolanıyor anlamadım yani. Keşke gelseydi yanıma. Bir de saldırsaydı var ya o zaman çok gülerdim işte. Ha, tepeye çıktık. Bu tepede de böyle araştırma yapabiliriz dürbünümüzle. Evet, bu çok iyi bir haber arkadaşlar. Şu anda tepedeyiz. Burada bir yer var. Burada köylüler yaşıyor sanırım. Burada böyle bir yer var. Burası helikopter alanı, helikopter pisti. Burada böyle bir yer var. Burası nasıl bir yer anlayamadım. Bunu sevdim.
Burada tuzak gibi bir yer var arkadaşlar. İnanılmaz. Burada tuzak gibi bir şeyler. Bir kronometre mi var? Bir saat gibi bir şey var. Bu ayı mı yaptı acaba? Geldim. Kutup ayısısın sen tabii. Üşümezsin. Ben burada donuyorum. Sen kutup ayısı olduğun için böyle havaları seversin. Ben sevmiyorum işte. Çünkü çok soğuk. Çok buz gibi. Donuyorum. Ayı. Arkadaşlar ayı hiçbir şey yapmıyor. Ayı zararsızın tekiymiş ya. Ben de bir şey yapacak zannediyordum. O zaman Paskalya tavşanlarına merhaba deyin. O zaman ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Az önce gördüğüm yere gideceğim ve buradan çıkmaya çalışacağım. Buradan kaçmam gerekiyor. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Dondum. Açın kapıyı. Beni helikoptere bindirin. Açın kapıyı. Açın. Ender sandıkları buldum. Aman tanrım. Ne? Yeni bir görev mi? Netherite kılıcı buldum. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama bir şeyler yazıyor burada arkadaşlar. İnanamayacaksınız ama bunu da açalım. Bunun içinde bir şey yok. Ama inanılmaz bir şey buldum arkadaşlar. Oo, size bir şey söyleyeyim mi? Büyük ihtimalle bu kılıçla her istediğimi yapabileceğim. Ama hala çok üşüyorum. Çok üşüyorum oğlum. Hemen gideyim şuraya gireyim. Çok üşüdüm. Oh. Oh be. Oh be, sıcakladım. Oh. Oh. Dışarısı buz gibi. Sıcakladım. Dışarı bir daha çıkmayacağım lan. Ama bunları buldum arkadaşlar. Bakın bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum. O kadar. Bunları bulduğuma çok mutluyum. Dışarısı da böyle. Paskalya tavşanı böyle. Ayı Vogi böyle. Onun ismini Ayı Vogi yaptım. Karlar ülkesinde hayatta kalmaya çalışırken böyle bir yer buldum.
İnanılmaz böyle bir yer buldum. Buradan aşağı inmeliyim hemen. Hop. Buradan aşağı iniyorum hemen. Bu nasıl bir şey? Wow. Burası neresi ya? Karlar ülkesinde gizli bir geçit buldum sanıyorum ama gizli de geçit. Arkadaşlar inanamayacağınız bir yer buldum. Burası Karlar Ülkesi'nin yönetim odası. Evet. Burası nasıl bir yermiş ya? Karlar Ülkesi buradan yönetiliyor. Sanırım buradan karları da durdurabiliriz. Soldan mı sağdan mı? Soldan mı sağdan mı? Bence sağdan. Evet. Buradan karları da durdurabiliriz. Oo. Ne oluyor? Arkadaşlar sesler duyuyor musunuz? Buradan yukarı doğru çıkalım bakalım nereye çıkıyor. Lan yine aynı yere çıktık. Vay. Vay, burada bir gizli geçit varmış. Lan nereye gitti? Arkadaşlar ben burayı nasıl göremedim ya? İnanılmaz. Hala kar yağıyor mu? Bakalım karları durdurabildik mi? Bakalım karları durdurabildik mi? Aa, aman tanrım. Hala kar yağıyor. Ve çok soğuk. Aşırı soğuk. İçeri giriyorum. İçeri giriyorum, içeri giriyorum. Arkadaşlar yeni bir yer buldum. İnanılmaz ya. Bu yönetim odası çok farklı bir yer gençler. Gelin yönetim odasına tekrardan girelim hemen. Hoppa. Yönetim odası, yönetim odası. Burası mı? Oo, bu ne lan? Orada patronun odasını buldum. Patron. Patron. Patron geliyorum patron. Oh be. Sonunda dinlenecek bir yatak. Sonunda biraz uyuyabilirim. Evet. İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.